İyi akşamlar herkese. Kanala hoş geldiniz. Tabii hafta sonunda Beşiktaş'ın maçı pazartesi günü. Hafta sonunda başka maçlar olduğu için Beşiktaş biraz gündemden uzak gözüküyor ama biz Beşiktaş'ın gündemini yakından takip etmeye çalışıyoruz. Ve edindiğimiz bilgiler doğrultusunda bu videoları hazırlıyoruz güzel insanlar. O nedenle beğeni çok önemli. Abone olursanız ayrıca sevinirim. Şimdi konumuz tabii transfer dönemi geride kaldı. Ve aslında hemen akabinde bir milli ara olması, milli maçlar nedeniyle ara verilmesi ve Beşiktaş'ın o haftaya, o döneme bayı denk gelmesi bence Beşiktaş'ın yara sarması açısından önemli bir fırsattı. Fakat şimdi açıkçası şurada bir gerçek, yara tek bir yerde değil, çok yara var. İşte saha içi, efendim yönetim, teknik heyet, yönetim, takım, bazı oyuncular, işte kadro dışı kalan oyuncular, transfer döneminde özellikle demoralize olan bazı futbolcular neden? İşte ayrılması söz konusuydu, işte ayrılabilir, hocanın listesinde yok falan filan gibi haberler tabii ki takımı biraz olumsuz etkiledi bu anlamda. Şimdi bu arada hani bu milli maçlar nedeniyle verilen arada işte Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın takımı sadece fizik olarak değil, taktik olarak değil, aynı zamanda moral ve motivasyon açısından da hazırlamaya çalıştı. Hemen hemen bütün oyuncularla kah teke tek, kah işte toplu halde bir takım görüşmeler yaptı hoca. Arkadaşlar dedi, artık takım başka bir boyuta geçmek zorunda. Transfer dönemi geride kaldı. O süreçte hepimiz, sadece sizler değil, bizler ve yönetim de, ama en başta taraftar çok yıprandı manevi açıdan. Şimdi bunlar bugünler geride kaldı. Artık bu takımın kadrosu değişmez. Yeni isimler gelmeyecek. Milli devre arasına kadar, transfer dönemine kadar önümüzde uzun bir süreç var. Ve bizim bir an önce yeniden ayağa kalkma açısından bu milli ara önemli bir fırsat bizim açımızdan demiş hoca. Şimdi tabii bu işin güzel tarafı, işte takımı motive etme, hocanın böyle duygusal konuşmalar yapması, artık daha böyle hani transfer süreci geride kaldığı için daha babacan bir yaklaşım ki hoca İdmanlar bize kapalı ama aldığımız <laughs> duyumlara göre Sergen Hoca çift kale maçlarda takımla birlikte oynuyor. Bu da tabii onu takımını biraz daha kaynaştırıyor. O buzları daha da eritti. O soğukluğu daha da giderdi. Zaten bir sorun yoktu ama işte ne dedik? Yıpratıcı bir süreç yaşandı. Saha içi sonuçlar, işte transfer dönemi. Şimdi bu açıdan Sergen Hoca önemli bir kaç hamle yaptı. Oyuncularla konuşma gibi. Fakat bazı oyuncularla sadece Sergen Hoca değil yönetim de görüştü. Özellikle bir tanesini söylemek istiyorum. O da Adem Ljajic. Şimdi Adem Ljajic'le yönetim özel olarak, hoca özel olarak ne konuştu? Hemen size aktaralım. Bana göre çok büyük bir yetenek aslında. İşte ikili mücadelelerde, alverlerde, ceza sahası içine bindirmelerde, kanat atraksiyonlarında, dönen topları tamamlamada, pozisyon üretmede genç, diri, yetenekli, oyun zekası olan bir futbolcu. Fakat bunu hepimiz biliyoruz. Bu yeteneklerin hepimiz farkındayız. Hoca da farkında, yönetim de farkında. Adem Ljajic'e bunu hatırlatmaya çalışıyorlar. Yani şu aralar demeyeyim de bir süre önce Adem bunların pek farkında değildi. Hani Sergen Hoca'nın bir lafı vardı Ozan Tufan'la ilgili. Ona futbolcu olduğunu hatırlatma konusunda bir takım lafları vardı, ifadeleri vardı. Şimdi aynısını Adem Ljajic'e yapıyorlar. Yönetim dedi ki kendisine, sen bu değilsin ki. Ben bunu özetliyorum. Yani bu bilgileri size bir hikaye diliyle özetliyorum. Sen bu değilsin. Sence sen Adem Ljajic'in böyle bir futbolcu mu olduğunu inanıyorsun? Sence Adem Ljajic bundan daha fazlasını veremez mi? Evet, biraz özel yaşamında bazı alışkanlıklarım var ve bu seni geriye götürüyor. İnan burada hani işte iyi bir kontratın var ama eğer o durum devam ederse bundan sonra böyle kontratların yanına yarısına bile yaklaşamazsın. O derece seni geriye götürür. Sen bu değilsin. Sen daha fazlasını verebilirsin. Ve senin hakkında aynı zamanda milli takımda ilk 11 milli takımdaki formanı yeniden alabilirsin. Bu tamamen sana bağlı. Senin elinde olan bir şey. Yani burada oyuncuyu kazanmaya yönelik bir girişim var, bir hamle var. Gayet güzel. Bugün çok güzel. Yani Beşiktaş'ın yönetimi yapacağı mevcut kadro içerisindeki oyuncuları artık kazanmak. Bir yere kadar Beşiktaş yönetimi ve Beşiktaş teknik heyeti bu oyuncuları kazanmak için Bir yere kadar sabreder. Belli bir noktadan sonra bu sabrı göstermezler. Şimdi kadro dışında olan futbolculara bakalım. Tyler Boyd'u bir kenara bırakın çünkü o anlaşmalı. Ama kulüp buldukları için gidemeyen, gitmeyen ve bu nedenle yani kulüp bulunmasına rağmen gitmeyen ve bu nedenle kadro dışı kalan iki futbolcu var. Biri Douglas, biri Mirin veya Miren, nasıl okunuyorsa artık. Bir diğeri de performansından dolayı ya hakikaten artık yani benim bir şeyler yapmam lazım. Bu kadar para alıyorum. İnsanlar benden çok şey bekliyor diye kendini parçalayacak. Aynı zamanda çimleri parçalayacak bir efor göstermesi gereken Lens kadro dışı. Şimdi buradan zaten teknik olarak gelen olmaz. Ha, Türk futbolcu olsalar, Türk pasaportu olsalar bence yine de gelmezdi. Teknik heyet kesinlikle imkan olsa dahi böyle bir şey düşünmüyor. Aksine mevcut kadrodan, yani oynayabilen kadrodan oraya giden olabilir. Bakın bu gidişat, hani bu uyarılar, efendime söyleyeyim, bu ikazlar, işte bu kazanma, yönetim kazanma çabaları sonuç vermez ise aksine mevcut kadrodan o arkadaşların yanına yeni isimler eklenebilir. Adem Ljajic'ten konuyu açtığım için sadece Adem Ljajic olarak düşünmeyin. Adem gibi efor göstermeyen, çaba sarf etmeyen başka oyuncular da olursa gidebilir. Yönetim bu riske girer mi? Hoca evet derse girer. Çünkü eğer işler kötü gider de bir şeyleri kaybederse Beşiktaş, artık bundan sonra kaybedecek bir şey olmadığını net bir şekilde önüne koyarsa Beşiktaş yönetimi ve teknik heyeti kimsenin gözünün yaşına bakmaz. Ama bu son koz. Asıl amaç oyuncuyu kazanmak, Beşiktaş'a katkı sağlayabilmesini çaba sarf etmek. Bu daha önemli. O nedenle hani Dorukhan sözleşme imzalamazsa ne yapar falan filan diye bir şeyler konuşuluyor ya. Ben burada şuna bakarım. Beşiktaş'ın menfaati neyi gerektiriyorsa. Eğer Dorukhan oynayıp da Beşiktaş'a bir şeyler katacaksa, hani Beşiktaş'ı zirveye yakın tutacaksa onun oynadığı futbol, diğer arkadaşlarına ilaveten tabii ki tek başına kimse bir şey yapamaz da, ama arkadaşlarına böyle katkı sağlayacaksa ben teknik heyetin hayır diyeceğini zannetmiyorum. Doğrusu da bu bence. Yeteri kadar kadro dışı oyuncu var.
Fakat yok bizim işte prensiplerimiz var, biz imza atmadı böyle böyle yapalım diye bir yaklaşımda olursa bu takım içerisinde biraz olumsuz hava getirir. Burada önemli olan, bakın Mustafa Denizli döneminde bunu Mustafa Hoca bize defalarca söyledi. En önemli unsur tesislerdeki pozitif havadır. Bakın en önemli unsur. Eğer bir takım yeteneklerden dolu, maaşları zamanında ödeniyor, yıllık ücretleri düşük olsun, bunlar hiçbiri önemli değil. Tabii ki önemli kriterler ama bunların olduğu bir yerde eğer pozitif bir hava yoksa oradan başarı gelmez. Dolayısıyla öncelikle o havayı tesislere getirmek lazım. Şu an için hava iyi. Antrenman fotoğraflarına ve videolarına baktığınız zaman çok güzel bir hava var. Aboubakar'ın çıtır çıtır, herhalde çatır çatır demek istiyor orada. O videoyu hatırlarsanız Beşiktaş resmi hesabında bugün paylaştı. Oğuzhan'la birlikte serbest vuruş, şut çalışması falan. O hava iyi. Şimdi bir de şöyle bir durum var Denizlispor maçı öncesi. 3 defansif orta sahayla çıkabilir hoca. Dorukhan, Souza savunmanın önündeki ikili, onların önünde Atiba. Düşünün 37 yaşındaki Atiba mecburiyetten Sergen Hoca'nın ofansif oyuncusu olabilir Denizlispor maçında. Mecburiyetten. Mensah'ın durumunu biliyorsunuz. Geçmiş olsun diyelim tekrar. Oğuzhan ve Adem Ljajic sakatlıktan yeni çıktılar. İlk 11'de oynar mı henüz net değil. Ama onlar oynamayacakmış gibi hoca kadrosunu yapıyor. Ha onlardan biri maç gününe yetişir. Hoca birini oynatıp o Atiba, Dorukhan, efendime söyleyeyim Souza üçlüsünden birini kenara çekebilir. Çünkü bir tane ofansif oyuncu olması lazım diye düşünüyoruz. Ama o ilk 11'de başlarsa ofansif oyuncu 90 dakikayı tamamlayamaz durumda şu an. Bu biraz yarın netlik kazanacak. Yani bu video şu an çekiliyor. Az önce Galatasaray maçına da baktım. Gerçekten korkunç hakem hataları var. Ligde bu kadar, sadece Galatasaray için söylemiyorum bunu. Yani ligde böylesine maçlarda, şu ana kadar oynanan maçlarda o kadar korkunç hakem hataları oldu ki VAR devreye girmedi ki. Bu lig bu şekilde biraz zor ilerler. Çok kavga gürültü çıkartır ki herkes haklı. Yani emek harcıyor, yatırımlar yapıyor, o oluyor, bu oluyor. Ona kolay penaltı veriliyor, ona verilmiyor. Yani bu adaleti bütün takımlara eşit bir şekilde sağlanması lazım.
Son bir konu arkadaşlar. Bu Galatasaray devre arasında Galatasaray ile Ümit Milli Takım bir maçı vardı milli takım arasında. Orada Marco ile ilgili bir durum yaşandı. Ne olduğunu ne bittiğini açıkçası kimse bilmiyor. Görüntüler olmadığı için, görüntüler verilmediği için aslında görüntüler verilse olay çözümlenir. Bununla ilgili bir sessizliğim var. Bunun da bir nedeni var. Çünkü ben sisin de almasını bekliyorum. Ama onunla ilgili tabii ki yorumlarımızı yapacağız. Burada mesele Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor falan değil arkadaşlar. Ben hep milli takımların bir kulübün ayağını götürmesine karşıyım. Türk bayrağı kulüplerin ayağına götürülmez. Bu böyledir. Ümit milli takım, A milli takım ne olursa olsun. Tesislerde maç olmaz. O maç statta oynanır. Seyirci alınmaz. Statta oynanır. Hatta yayınlanır. Güzel bir maç. Yani Ümit milli takım gençlerini seyrederiz. Galatasaray karşısında ne yapıyor falan. Bunları seyrederiz. Bu konuya daha sonraki zamanlarda değineceğim. Notlarımı aldım. Biraz bekliyorum. Burada Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Bakın kulüp isimleri önemli. Aynısı Beşiktaş olsaydı yine aynı şekilde konuşurdum. Türk bayrağı, bak milli takım forması Türk bayrağıdır. Türk bayrağı da kulüplerin ayağına götürülmez. Eğer götürdüğünüz zaman kameraların olmadığı bir yerde maç olduğu zaman böyle bir dedikodu da çıkıyorsa ve bunun görüntüleri de verilmiyorsa tabii ki insanlar eleştirisini yapar. Yanlış. Biz bekleyelim. Görüntüler verilecek diyorlar. İşte bir şey olmadığı söyleniyor. Onu bekliyoruz. Ha bir süre daha görüntüler verilmese artık insanlar der ki demek ki bir şey var ki bu görüntüler verilmiyor. Bunun verilmesi lazım. Çünkü bu Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe meselesi değil. Bu bizim ay yıldızımızı taşıyan bir kardeşimiz. Hatırlar mısınız? İngiltere-Türkiye maçında Alpay, Sayın Milletvekilimiz, şu an kendisi milletvekili Alpay o zaman Beckham'la bir sorun yaşamıştı. Bence haksız bir şekilde Aston Villa'dan bir ayrılık durumu oldu. Çünkü İngiltere'de çok tepki çekti. İşte bizim milli takım kaptanımıza falan filan diye. Bence çok büyük haksızlık yapılmıştı o zaman kendisine Alpay'ın. Alpay Özalan'ın. Abi burada da hani görüyorsunuz İngilizler nasıl kendi kaptanlarına, kendi milli formasına sahip çıkıyor. Ben o açıdan bakıyorum. Yani milli forma üstünde olan bir kardeşimize yapılmışsa eğer yanlış. Yapılmaması da görüntülerde zaten göreceğiz. Değinmek istediğim nokta biraz ulusal taraftan, yani milli taraftan bakıyorum olaya. Ama biraz beklemekte fayda var. Çünkü hassas bir konu. O yüzden birileri de böyle sağda solda yazıyor. Vay efendim konuşmuyor. İşte bizimkiler şöyle, ya sizinkiler bizimkiler de bir şey yok arkadaş. Bir Türk vatandaşı olarak rahatsızım.
Ama beklemeye devam. Bakalım bu işin içinden neler çıkacak. Camiaları kutuplaştırma durumu da yaşanmasını istemiyorum. Hassas bir konu. Çünkü bizim içeride birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Çok zor bir süreçten geçiyoruz. Dünyada neler olduğunu hepimiz biliyoruz. O nedenle insanları da kutuplaştırmak istemiyorum. O yüzden biraz beklemekte fayda var diyorum. Güzel insanlar. İyi ki varsınız. Herkese iyi akşamlar.